Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 1 Temmuz haftası Kova burçları ve yükselen kovaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili kovalar, yükselen burcu kova olan arkadaşlar, haftaya başlarken özellikle Merkür Aslan burcuna geçiyor ve karşıt evinizde ikili ilişkiler, ortaklıklar, eş, partner gibi kişilerle lütfen iletişimimize dikkat edelim. Plüto karşıtlığı olduğu için böyle egosal konuşmalar, ses yükselmeleri kendimizi ifade ederken karşı tarafı kırmak, geçirmek durumları olabilir. Buralara biraz daha dikkat ediyoruz arkadaşlar. Haftanın özellikle gün gün gidecek olursam 2 Temmuz'da özellikle Güneş, Kuzey ve Güney Ay düğümüyle kare bir etkide olacak. Buralarda özellikle Kova burçlarının dikkat etmesi gereken bakış açıları, vizyonları, eğitim hayatları, üniversiteyle ilgili kararları, daha dikkatli olmaları gerekiyor. Yolculuklar, seyahatler, yurt dışı gibi programlar varsa buralarla ilgili gündemler kadersel olarak önünüze çıkıyor. Zaten 6 Temmuz'da bir yeni ay var. 6. evinizde kader ağlarını örüyor. Kader devreye girdiğinde yeni kartlar dağıtılır, yeni seçimler yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ve 6 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda 6. evinizde 14 derecede bir yeni ay gerçekleşiyor. Küçük hamlelerin büyük sonuçlar doğurduğunu görebilirsiniz. Temmuz haftası çok önemli. Özellikle kararlarınız, iş yaşamınız, günlük rutinleriniz, yeni kararlar, yeni gündemler gelirken sağlığınıza dikkat etmenizi öneririm. Çünkü 6. evinizde yengeç stelyumu var. Mide özellikle bakın ve dolaşım sistemleri, göğüsler, bunlarla ilgili konulara da dikkat etmekte fayda var. Tabii ki yengeç ve Satürn özellikle açıları çok güzel. Ama Satürn retro, sahip olduğunuz değerler ve para kazançlarınızla ilgili yeni adımlar, yeni kararlar söz konusu olabilir diyebilirim. Tabii aşk var mı diyeceksiniz. Kesinlikle aşk var. Çünkü Venüs 6. evinizde iş yaşamı, iş ortamında karşınıza çıkacak kadınlar ya da erkekler, aşkla ilgili başlangıçlar söz konusu olabilir. Doğru değerlendirelim. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere derken beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.